Herkese selam, ben Bahar. Kanalıma hoş geldiniz. Bir saniye. <laughs> Dış çekim yapıyorum ve hava biraz soğuk. O yüzden çayımla eşlik edeceğim. Umarım çok rahatsız edici olmaz. Çok bağıramıyorum çünkü aşırı derecede utanıyorum. Ekslerim hakkında <laughs> konuşacağım. Umarım izliyorsunuzdur ekslerim. Umarım beğenirsiniz. Bu arada saçma bir şekilde hala ilkokul çocuğu gibi elimde kağıtla geziyorum. Çünkü unutmamak için. Hiçbirini atlayamam. Hepsi çok önemli. Ay bir saniye. Hava o kadar soğuk ki. Bir gün bir videoda şey hakkında yapacağım gerçekten. Video çekmek için çektiğim çileler. Başlayalım mı bilmiyorum. Önce hangisinden başlasam hepsi fecaat. Sadece şey, e, ekslerim hakkında değil. Hani hoşlandığım. Çünkü bende şöyle bir şey var. Ben hoşlandığım zaman bayağı koşuyorum. Hani yürüyorum, koşuyorum, böyle çekiştiriyorum. <laughs> Neden? Çünkü aşk için ölmeli aşk. O zaman aşk, her seferinde aynı şeyi diyorum. Ve her seferinde diyorum ki bu başka. Ama hepsi aynı arkadaşlar ve hepsi hiçbir alta yaramadı. <laughs> Biraz daha çay içelim. Şimdi arkadaşlar çok uzatmayacağım. <laughs> Saatlerce sürüyormuş video. Ben ne olduysa İstanbul'a <laughs> geldikten sonra, İstanbul'a geldikten sonra ben de bir şeyler <laughs> değişiyorum. Neden? Bunu da anlatayım. Ben biraz çekinik bir karakterdim. Çok yani zaten sosyal fobim var benim. Hani romantik ilişkiler benim için hep zordu. Ama İstanbul beni değiştirdi, beni açtı. <laughs> Özellikle Kadıköy'e geldikten sonra, Kadıköy'e taşındıktan sonra hani bir şey vardı. Kadıköy işte ahlaksız. <laughs> O zaman şimdi geçelim benim, e, ekslere bakalım, bakalım nasıllarmış. İstanbul'a geldiğimde var mıydı benim diye düşünüyorum. <laughs> Asla şu kalbim, şuradaki kalbim asla ama asla boş kalmaz. Size de tavsiye ediyorum, asla boş kalmasın. Çünkü neden boş kalsın ki? Yani insanlar geliyor, geçiyorsa sen de onları geleceksin ve geçireceksin ve next diyeceksin. Çivi çiviyi söker. Soft bir hikayeyle başlayacağım. İstanbul'a ilk geldiğim zamanlar ben dedim ki birine, ben dedim <laughs> bundan hoşlanırım. Ve ne oldu? Belki de kendime mi acaba hani böyle hoşlanırım hoşlanırım dedim. Hiçbir fikrim yok. Ama hoşlandım. Hani bu biraz aslında komik olmayan bir hikaye. <laughs> Neden komik değil? Çünkü ortada hem bir hikaye yok hem de çocuk kötü bir çocuk değil. Çok iyi bir çocuk, çok efendi bir çocuk, çok kibar bir çocuk ve çok iyi bir arkadaş. Ama romantik açıdan hiçbir şey olmadı. Ben çok zorladım. <laughs> İğnelemeler yapıyorum. Şimdi çok da böyle açıklayıp da kendimi afişe de etmek istemiyorum ama hani böyle değdirmeler yapıyorum, iğnelemeler yapıyorum, peşine koşuyorum, işte buluşmalar <laughs> ayarlıyorum. Çocuk çok kibardı ve hani hiç romantik olarak tamamen kapalıydı. Beni de hiç üzmedi. Bir yerde çok üzüldüm. <laughs> İstanbul silsilem, bu aşk silsilem, romantik kaosum, karmaşam bu çocukla başladı. Hiçbir suçu günah olmamasına rağmen bu çocukla... Ay bir çay daha içeceğim.
Ben buna çok saf bir şekilde aşığım. Bir de çocuktan kötü bir şey görmediğim için <laughs> ben buna bakıyorum yani. Diyorum ki bu, bu yani. Ben hayatımın aşkını buldum. Sonra gel zaman git zaman bir yaz vakti şöyle bir haber aldım. Bu çocuğu biriyle baş göz ediyorlar. Ben bunu duydum, bu haberi. Benim başımdan aşağı kaynar su. Ama böyle hani dedim ki bu, bu nasıl bir şey olabilir? Çünkü ben bu çocuk benim için evrenin merkezi, benim için işte hayatımda görüp görebileceğim en harika adam, iyi ve sohbetimiz çok iyi bu arada. Çok güzel konuşuyoruz. Çok iyi arkadaşız <laughs> bence. Ben kendimi dağ taşa vurdum. Hani gerçek bir dağ taş. Nasıl bir dağ taş? Adalara gidiyorum. Böyle sabah çıkıyorum, adalara gidiyorum. Adaları böyle yürüyerek geziyorum. Tepeden aşağı iniyorum, yukarı çıkıyorum. İşte bir gün Büyükada, bir gün Kınalıada, bir gün işte Yassıada'ya <laughs> bile gittim. Adalar bitti. Park keşfetmeye çalışıyorum. İşte sahil kenarlarına gidiyorum. O zamanlar Beykoz'dayım. Kafamdaki şeyler biraz daha yatışsın diye. Bu kadar iyiyken her şey. <laughs> En azından hiç kimse olmasın. Onda da hiç kimse olmasın. Bende de hiç kimse olmasın. Tam o sıralar e, böyle biriyle konuşmaya başladım. Yok ya bir dakika. <laughs> Benim aşk hayatının karmaşıklığı. İsimleri not ettim karıştırmamak için yine karıştırıyorum. Çünkü şu an aklıma gelen şeylerle, anılarla sıralamana farklı oldu. <laughs> O ara arkadaşlarım dedi ki bana, seninle de biriyle tanıştıralım. <laughs> Sen de dedi kurtul, biz de kurtulalım. Sonra bana işte birini gönderdiler falan ama böyle var ya. <laughs> Arkadaşlarıma dedim zaten bu ne falan. <laughs> Ama sonra kandırıldık dostlar. Çünkü ben çok duygusal bir minnoşum. <laughs> Beni çok kolay kandırabilirler. İnanılmaz bir love bombing ustasıydı. Ben daha ne olduğunu anlamadan beni birden böyle sarmaladı, böyle bir şeyler. Canımlar, şöyle hayatım, böyle şarkılar, böyle şiirler. Kız kardeşime diyorum ki ya burada bir terslik var diyorum. Ya günlüğüme yazmışım. Demişim ki bir terslik var. Ben böyle bir iyi oluyorum, bir kötü oluyorum. Bir iyi oluyorum, bir kötü oluyorum. Neden? Çünkü işte bazen iyi davranıyor, bazen çok kötü davranıyor. Kötü davrandığını da fark etmiyor. Suçu da bana atıyor. İlk başlardaki o sevimliliği kayboldu ve korkunç birine dönüştü. Bir gün yani bence çok saçma bir sebep dedi ki olmuyor dedi. Ben çıldırdım. Nasıl, nasıl ya hani ya ben koşturuyordum bir oraya bir buraya. Benim zaten hayatım yoğun geçen bir hayat. Bir de onun için ekstra koşturuyordum. Benim hayatım böyle bir şey oldu yani. Çok üzüldüm. Gerçekten böyle yıkıldım ama şu an Allah'ım yaptığı en büyük iyilikmiş. Arkadaşlar bu arada hiçbir erkeğin arkasından üzülmeyin. Ya ağlarsınız. Ağlamaya ben okeyim. Ben her seferinde ağlarım. Hepsinin arkasından da ağlamışımdır. Hatta bir de şey dedim ya ben ağlarım boş ver sen git. Kurtulduğunuzun farkına varacaksınız. Kendimi çok suçladığım zamanlar oldu. Ama sonra bunu nasıl atlattım derseniz çivi çiviyi söker. <laughs> İlk başta bahsettiğim çocuğun da öncesinde görüştüm böyle ama böyle çok şey görüştüğüm bir çocuktu hani. Ona yazdım. Dedim ne yapıyorsun falan filan. Çocuk benimle istediği zaman görüşüyor. İstemediği zaman görüşmüyor. Çocuk ne zaman isterse o zaman görüşüyoruz. Ben de ona dedim ki bak Bu böyle olmaz. Bunu diyebilme cesaretinde Adil Yıldırım. <laughs> Adil Yıldırım'ın mesaj önerileri vardı. Aldım. Aynı mesajı neredeyse attım ona ve biliyor musunuz işe yaradı. Deli gibi özür diledi. Sonunda ne oldu? Aynı. Erkekler değişmiyor. Değiştirebileceğimizi zannediyoruz. Değişmiyorlar. Biz onları bir şeylere farkına vardıracağımızı düşünüyoruz. Farkına varmıyorlar. Öyle bir şey yok. Kağıdıma bakayım. Ofis crushlarım <laughs> oldu. Ama böyle şeyim böyle yine aşık oldum falan. Peşinden koşuyorum böyle sürekli stalk. Bütün arkadaşları örgütlüyorum. Her gören işte söylüyor, gidiyor, koşuyor, buluyor. Ben hemen oraya koşuyorum falan. Yine burada yorulan ben oldum. İşte Instagram'dan ekledim. İki kişi vardı öyle. Biri kabul etti, yine bir şey olmadı. Biri reddetti, yine bir şey olmadı. Böyle çok öyle üstünden ezip <laughs> geçemediler. Beni çok yıkamadılar yani. Yine bir gün bir arkadaşımın arkadaşı. Bu arada çocuk gerçekten inanılmaz iyi bir çocuk. <laughs> Ha bana iyi mi? Bana iyi gelmedi. Ben de ona iyi gelmedim muhtemelen. Şimdi benim hoşlandığım insanlar daha biraz ofansif olacak ama gay'in bir tık öncesidir. Ben bu tiplerden hoşlanırım. Çocuk biraz maskülendi ve bana farklı geliyordu bu hareketleri. Ben böyle şok oluyordum. Oha falan oluyordum. Sonra hatta şey dedim ya, erkek dedim böyle <laughs> konuşamıyorduk. Hani iletişimimiz kuvvetli değildi. Ortak zevklerimiz işte ortak bunlar çok ya tamam herkesin bu arada kesinlikle ayrı bir işte hobisi, alanı vesairesi, zamanı olması gerektiğini kesinlikle savunuyorum. Ama birlikteyken de konuşacak bir şeyler olmalı. Bizim birlikteyken konuşacak hiçbir şeyimiz yoktu. Bu videoyu izliyor musun bilmiyorum ama izleyeceğini düşünüyorum. Belki yazsaydın. <laughs> Ama üzgünüm şu an. <laughs> Bilmiyorum hala olabilir. <laughs> Ben kötü bir insanım ya. Hayır ya. Özür dilerim. <laughs> Ay, ay neyse burayı kapatalım bence. Bu konu iyice saçmalaşıyor. Kamera açısı biraz değişti. Problemler <laughs> yaşadım. Kaldıramıyor hiçbir şey benim bu aşk hayatımı. Toparlamak gerekirse herkesten bir şey öğrendim. Evet. Herkes bir şey kattı mı tartışılır. Herkes bir şey götürdü mü o da tartışılır. Devam ediyoruz. Umutluyuz. Güçlüyüz. Başaracağız. Hepinizi çok öpüyorum. İzlediğiniz için teşekkürler.